Evet sevgili değerli konuklar, Trend Sektör tüm hızıyla Ankara'da Yenimahalle devam etmekte. Ve yanımızda NET X Garage'a konuk olduk. Ve yanımızda işletme sahibi Muhammed Bey var. Muhammed Bey, öncelikle size bir tanıyalım. Muhammed Bey kimdir? Kendinize bahseder misiniz biraz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ben 99 doğumlu, Kars doğumluyum. 26 yaşındayım. Ziraat mühendisliği mezunuyum.
Evet.
19 Mayıs Üniversitesi'nde okudum. Okuduktan sonra Ankara'ya geldim bu sene.
Ankara'da bu işi yapmaya karar verdim.
Aynen, Ankara'da iş yapmaya karar verdik. Düşündük, taşındık.
Oraya geleceğim. Peki NET X Garage'ın hizmetleri nelerdir? Ne tür hizmetleri var? Bir anlatır mısın biraz?
Biz iç dış yıkama, ondan sonra oto kuaför, detay temizlik, motor yıkama, alt yıkama, pasta cila, sonrasında boya tozu temizliği, kil temizliği yapıyoruz, reçine temizliği yapıyoruz.
Evet.
Hizmetlerimiz bunlardır.
Evet. Muhammed Bey, ileri dönük projelerin var mı? Varsa nelerdir? Biz ondan bahseder misiniz biraz?
İleriye dönük projelerim PDF kaplama üzerine veyahut bu güneş yanığı falan oluyor arabaların tavanlarında.
Evet.
Ona yönelik bir çalışmalarda bulunuyorum. İlerleyen zamanlarda bu hizmeti de Ankara halkına sunmak isterim.
Evet. Muhammed Bey, öncelikle sizlerin bir tercih eden müşterilerin sebepleri ne olmalı? Neden sizi tercih etmeli? İşinizle ilgili kaliteyi ön plana tutuyor musunuz?
Kaliteyi ön planda tutuyoruz. Temizlikte de kapı işlerine falan genelde çok dikkat ederiz. Ben elemanlarıma da söylerim her zaman. Bir arabaya 10 dakika fazla uğraş, temiz olsun derim.
Sorun olmaz.
Önceliğimiz aynen sorun olmasın, temiz olsun, müşteri memnun olsun. Bunun üzerine gidiyoruz biz. Yoksa öyle fazla araba yıkayayım kafasında değiliz.
Yok. Önemli olan temiz, kaliteli hizmet.
Kalite. Aynen.
Muhammed Bey, öncelikle insanlar araçlarını düzenli bir şekilde her ay bakımını yapmak zorunda mı? Dış bakım diyoruz biz buna.
Dış bakım yapmak zorunda eğer yağmurdan sonra veya kuş pislikleri falan oluyor.
Evet. Hı hı.
Kendileri eğer müdahale etmezse bunun geri dönüşü asla olmaz. Kuş pisliklerinin içerisinde asidik yapı olduğundan dolayı
Heh, işte onu özellikle sormak istiyorum.
arabada leke bırakır. Bunun da geri dönüşü olmadığı için araba komple boyatmak zorunda kalıyor.
O zaman ne oluyor?
Onun için
Araba ikinci bir hata görmüş oluyor.
aynen ikinci derece, üçüncü derece yanıklara kadar gidebiliyor bunlar.
Aynen.
Onun için temiz tutmalarını öneririz.
Evet. Muhammed Bey, ileri dönük projelerim dedik ama projelerin içerisinde daha farklı böyle insanlara hizmet verebileceğim bir dal var mı?
Kaporta üzerine gitmek istiyorum mesela. Boyasız kauçuk üzerine.
Hı hı.
Veyahut bu araç beyin tamirleri, şu an herkes elektrikli araçlara yöneldiği için bu dalda aynen biraz bu dalda bir azalma, yani nasıl diyelim, mesleki azalma oldu.
O biraz geride kaldı. Mesleki azalma oldu orada.
Onun için böyle bir projelere girmek istiyorum.
Evet. Peki şu anda hizmet verdiğim bölge olarak neresidir? Bize o tam olarak bir anlatır mısın? Ankara neresindesiniz? Hizmet veriyorsunuz.
Ankara'nın İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nin içinde Fora İş Merkezi'nin hemen altındayız.
Evet. Buradan izleyicilerimize, değerli takipçilerimize, değerli müşterilerimize son olarak neler söylemek isterseniz ekranlara bakarak.
Öncelikle bizi tercih eden esnaf kardeşlerime, değerli müşterilerime teşekkür ederim. Bundan sonrasına da bizi tercih edecek olan arkadaşlara da dükkanımıza bekleriz. Bizi de tercih ettikleri için de herkese de teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar.
Bize çok, çok teşekkür ederiz. Biz de buradan NET X Garage'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk ettikleri için, burada ağırladıkları için. Ve ayrıca bir programın daha sonuna geldik. Sevgili izleyiciler, değerli konuklar, bundan sonra programımız bakalım nerede olacak, sürpriz olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.